Yine kitaptan bir alıntı sunacağım efendim sizinle yapılan bu söyleşiden. Diyorsunuz ki 100 yıl içinde yemekle ilişkimiz de değişti. Yemeği kiminle yediğin, kiminle paylaştığın da yemeğin kalitesi kadar önemlidir. En iyi lokantada en iyi mantıyı yiyeceğime, aile sofrasında veya daha ekonomik bir lokantada dostlarla o kadar da mükemmel olmayan bir mantıyı yemeyi isterim. Bu daha zevklidir. Böylesi insana daha çok haz verir. Aslında bizlerin Türkiye'de sofraya düşkün insanlar olmamız, gelişkin damak zevkine sahip olmamız sadece özel lezzetleri aramanın bir sonucu değildir. Aynı zamanda bir yaşam biçimidir, paylaşma yeteneğidir. İnsanların eskiden daha fakir ama bir ölçüde daha mutlu olduğu, kimsenin çok fakir olmadığı, eşitsizliğin daha az olduğu, daha idealist bir döneme duyulan bir özlem de vardır. Vallahi benim de herhalde şu anda bizi izleyen çok kişinin de duygularına tercüman oluyorsunuz bu sözlerinizle. Yani ne kadar mükemmel, ne kadar pahalı, ne kadar bilmem nereden getirtilmiş. Ben çok özür dilerim, son çok lüks bir restoranda davetli olduğum için gitmiştim. Bilmem nerede avlanan karides yedim. Vallahi hiçbir tad almadım yani. Bilmem nerede avlanmış bir karides ve hani öyle bir sunum var ki yani hani yemeği bazı yerlerde meşalelerle filan getiriyorlar ya. Yakında herhalde şu olacak, yani bir sofra kurulacak, bizi meşalelere geçirip bizi sofraya öyle götürecekler. Yani insanların bu tatminsizliği, gösteriş merakı karşılığında ya tabii bir karşılıklı ilişki belki, ya birilerinin çok gösteriş merakı var.
Hı hı.
Sonradan görmeli, sonradan zengin olmalı, sonradan o parayla ne halt edeceğini bilememesi var.
Hı.
Ama bu da karşılık olarak hemen onları soyacak bir takım müesseselerin kurulmasına neden oluyor. O müesseseler bu gibi görgüsüzlükleri besliyorlar. Görgüsüzler de o müesseseleri besliyor. Aslında karşılığında güzel bir ilişki yaşıyorlar. Hiç karışmayalım, devam etsinler diye düşünüyoruz, değil mi efendim?
Güzel bir nokta. Siz şey açısından baktınız olaya, benim tepki duygum olaya, talep açısından baktınız.
Evet.
Arz açısından bakarsanız ben de başka bir olaya tepki duyuyorum. Bu yüzdeki söyledik gerisinde o var.
Lütfen efendim.
Şöyle, müşteriyle şef arasında güç dengesi son yıllarda özellikle Amerika'da Avrupa'dan daha fazla ve celebrity şeflerin ortaya çıkmasıyla birlikte çok değişti. Artık tamamen şef ve lokanta kendi önceliklerini tamamen dikte ettiriyor. Örnekler vereyim. Mesela Amerika'da bir lokantaya gittiğiniz zaman tüm 4 kişilik rezervasyon yaptınız. Dördünüz de orada değilseniz oturtmuyorlar. Dördünüz de orada olmalısınız. Üçü varsa oturtmuyor. Sonra ilk baştan ısmarlamanız lazım her şeyi ya da tadım menüsü var. Çünkü diyorsunuz ki yani ben biraz ısmarlayayım duruma göre, hayır kabul etmiyor. Sonra zaman kısıtlaması koyuyor. Mesela 1,5 saat oradasınız. 1,5 saat bitince karton kutulara styrofoam ya da dolduruyor yemeğinizi. Şarabınızı da tıpasını tıkıp koltuğunuza verip gönderiyor. Dördüncüsü mesela özellikle tadım menülerinde mesela ekmek ne zaman gelecek bazen vermiyor. İstesen de şef diyor, ekmek vermiyor diyor. Yani biz vermiyoruz diyor.
Evet.
Sen istesen de hayır deniyor. Artık öyle bir duruma geldik ki müşteri şef ilişkisi tamamen celebrity şef dedikleri lehine değişti.
Evet.
Burada tamamen sohbete falan yer yok. Zaten çünkü dekor da bembeyaz.
Evet.
Ağzı açık ayran budalası gibi şefin büyük böyle Picasso gibi sanki ürünleri arka arkaya gelecek. Pek çoğu içi boş yani öz biçim harika, öz pek yok. Siz onları öveceksiniz. Ona göre de istekleri müziği çalıyorlar. Şeye de saygı yok yani konuşmaya da yok.
Evet.
Son zamanlarda yani işin terazinin ayarı kaçtı ve işin o hazla ilgili olan tarafı aslında sosyallik tarafıdır yemek olayının.
Çok güzel anlatıyorsunuz işte. Üstelik herhangi bir yerden de alıntılamıyorsunuz.
Evet, evet.
Bizzat memleketin ama bizzat memleketin kendisinden, kendi folklorundan, kendi kültüründen bir örnekle karşımızda.
Siz de çok güzel anlatıyorsunuz ama öyle.
Bir de efendim bir ara onlar çıktı, Allah'tan onları temizlendi. Onları öldürdüler mi acaba bütün o şefleri? Ben çünkü birkaç cinayete yaklaşmıştım. Bir de şöyle şefler başlamıştı ama bir 10-15 yıl önce. Şef o gün pazara çıkıyor. Böyle bir garson bunu anlatıyor. Ya acayip saygımız var. Zaten o şefe gitmişiz. Bir de o şefe gitmemizin benim hayatımda nedenleri hep bir kadındır. Ben kendi başıma falanca şef lokanta açmış diye o şefe gitmem. Meraklısı değilim. Fakat kadınlar erkeklerin konservatif hallerinden, konservatif ve konformist ve yeniliklerden nefret eden hallerinden nefret eden kadınlar erkekleri sürekli bir takım restoranlara sürüklerler. Şuraya gidilecek, buraya gidilecek. Oraya gittiğimizde de ben homur homur hem bu hesabı ben ödeyeceğim hem bu acıyı ben çekeceğim diye otururken bir tane garson geliyordu, açıklama yapıyordu. Ama bu 10-15 sene öncesinde benim. Şef bugün pazara çıktı. Mevsimin en tazesi neyse onu seçti. Geldi. Sanırsın tablo yapıyor. Ondan sonra geldi, hissiyatlarına göre bir yemek yaptı. Siz o yemeği yiyeceğiniz. Hayır, böyle bir şeyi niye kabul edeyim canım? Başlarım şefine. Yani bana ne ya şefin haleti ruhiyesinden diye konuşuyorduk. Kimi zaman kovulduk o restoranlardan, kimi zaman kavgalara çıkardık falan. Bu böyle.
Bu şef sultası, o şef sultası beni şefle. Bir de o şefin çok şeyi var. Yani bir şey mi ezberletiliyor bu garsonlara falan?
Ezberletiliyor.
Evet, bu şef böyle bir misyonun temsilcisi, bir tür bir ilah.
İlah.
Bir ilah, yani şey anlamda ilah ama dini anlamda bir ilahmış gibi bu şeften söz ediliyor.
Öyle, aynen.
Bu şef her konuda o kadar başarıdan başarıya koşuyor ki biz o zaman akşam olunca şef bizi alsın evine götürsün diyoruz. Yani başka çaremiz kalmıyor.
Amerika'da Blue Hill at Stone Barns var. Şef Dan Barber çok böyle ilahlardan.
Evet.
Lokantasına gittik, Michelin 3 yıldız.
Hı.
Eşimle her yemeği getirişte mübalağasız 10 dakika konuşuyor. Garson, bu dediğiniz konular, bir de işte şey üniversiteyle ortaklık yapmışlar, tamamen pre-endüstriyel bilmem ne geliştirmişler, onu onunla cross, yani konuşuyor konuşuyor.
Evet, korkunç. Evet.
Dedim ki kardeşim lütfen konuşma dedim. Yani bundan sonra bırak, benim sorum varsa şey yap. Benim sorum varsa sorarım sana yani. Gitti adam. Geri geldi. Şef dedi, Dan Barber, o ilah şef sizi görmek istiyor.
Evet.
Hayır dedim, ben onun ayağına gitmem ama şef buyursun masaya dedim.
Evet.
Geldi. Is something wrong dedi. Bir şey.
Ha. Ha, kavga çıkaracak.
Yani evet sen ben dedim ki evet ve hayır yani yemekten memnunuz ama ben eşimle konuşmaya geldim buraya yani.
Is something wrong? Kavga çıkarmak. Evet. Evet.
Lütfen dedim bundan sonra bana böyle spiel dedim ya, spiel vermeyin yani önceden hazırlanmış narratif hikaye anlatmayın her yemeğe, bırakın ben kendi kararımı vereyim yani bana empoze etmeyin ne olduğunu.
Bravo. Aha.
Adam o kadar şaşırdı ki hiç kimse ama ne yapacağını bilemedi.
Evet.
Hiçbir şey öyle gitti.
Evet.
Fakat ondan sonra dikkat ettim mesela, bize çok robot bir şekilde servis yapıldı yani kötü muamele edildi diyeceğim.
Ha.
Hani kafamıza atmalar ama şey tamamen yani ondan sonra bir şey ilişkisi de oldu. Yani çok güçlü bir antipati. Hiç görmemişler böyle bir şeyi. Giderken de hiç uğurlanmadık falan. Yani çok öyle kötü bir deneyim oldu orada.
Hayır, bir de şöyle bir şey. Ya müze geziyor
Aynen. Evet.
olsak, yanımıza da mihmandar almamış olsak.
Aynen. Evet.
Belki istemiyoruz mihmandar.
Mecbur değilim.
Ya bize mesela ya bir resmin başına durduğumuzda belki o resmi bize anlatacak bir adam istemiyoruz. Yani adam yaptığı iş bir sanat eseri o kadar, çünkü bunları da bir takım insanlar şımartıyor ki sen büyüksün, büyüksün, sen ilahsın, şöylesin, böylesin.
Zorluyor bu seni. Şımartmış.
Ya zaten dünyada yeteri kadar din var, yeteri kadar ilah var. Bir de aşçılara ihtiyacımız yok. Yahu sen aşçısın ya. Sen aşçısın. Adı üzerinde aşçı, yemekçisin, nimetçisin, artizan, ya bir
Artizan olması lazım, her şeyler olması lazım. Zanatkar.
artizanlığını da kutlarız. Artizanlığını da kutlarız. Ama sen sanatçı değilsin. Yani sanatçı başka bir şeydir.
Anladık, kreatif hareketlerin var ama yani sen bir tablo yapmıyorsun.
Yok.
Yani bu hakikaten işte bakınız bu da sıradanlığın hükümdarlığında yeni ortaya konulmuş yeni ilahlar oluyor bunlar.
Aynen öyle. Aynen.
Bir de kendilerine hakikaten bir şey sanıyorlar. Onlara demek lazım ki arkadaş, toplumun her meslek grubuna saygım var. Ama çığırınızdan çıkmayın.
Evet yani.
Yani şimdi bir aşçı, en fazla bir zanaatkar olacak bir kimse bir sanatkar olduğunu iddia etmeye başlarsa biz ona diyeceğiz ki hayır arkadaş sen. Çünkü sen sanatla zanaatın aradaki farkını aç bir sözlük bak ya da Google'a gir bak, ondan sonra sana sanatkar dedirt ya da sanatkar denildiği zaman ona göre estağfurullah de sus. Yani bu başka çare yok.
Kesin öyle. Yani siz çok güzel özeti başta. O da yani niye bu böyle oluyor? Suçlu yine bizim aramızda olan görmemiş bir kitle. Yani bunlara gidip ondan sonra övünüyorlar.
Evet.
Yani onları aslında sonuç olarak şımartan da içimizdeki çok varlıklı ve gerçekten görküsüz büyük bir kitle var. Dünyanın her yerinde var.
Var.
Türkiye'den bahsetmiyorum.
Evet, tabii canım, zaten biz de onlardan kopyalıyoruz.
Hatta daha çok Amerika'dan bahsediyorum, evet.
Bravo. Peki.
Onlardan kopuyoruz.